Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hurda piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir tane gamak motor sökeceğiz. Etiketi böyle bakarsınız. Evet. Gamak marka. Yanımızda Celil var. Zafer var. Bu şekilde motor. iki yüz yirmi ile çalışıyor tahmini. Bir daha bakayım, iki yüz yirmi üç üç yüz seksen yazıyor üzerine. Böyle bir motor.
Şimdi şu abi.
Şimdi motor büyük değil, küçük de değil. Bu tarz motorların, dinamoların söküm mantığı hepsi aynıdır. Onu söyleyeyim başta. Bu çalışan bir motordu. Böyle bonkerlik yapıp sökeceğiz. Sökümünü göstereceğiz hep beraber. İzleyelim.
Bunları keseceğim.
Bu arada kar yağışı bitti. Erimeye başladı karlar. Mart ayı dert ayı oldu bize. Şimdi bu motorun dışı alüminyum, sert alüminyum diye geçer. Evet. Celil başını çıkarttı. Bakır göstereyim mi? Şimdi bunu tahmin edecek mi lan üçümüz beraber? Ha?
En fazla iki kilo.
iki kilo. Aynen. En fazla iki kilo bakır çıkar dediler. Öyle de tartarız bakalım kaç kilo çıkacak. iki kilo çıksa iki yüz lira yapar. Bakalım. Bunlar arkadaşlar sert alüminyum, onu söyleyeyim.
Allah'ın sesini tüketmiş ya.
Ee, gümüş renginde. Kırılgan alüminyum.
Tamam, kırıldı.
Keskiyle vurdu. Alüminyum olduğu için sert alüminyum atar, kırılır bu şekilde. Şöyle de açtığı zaman tamam. Yan keskine kes çıkar çıkmış. Evet. Alüminyum burada, altı da alüminyum. Komple alüminyum yani. Alttaki şeyde. Sert alüminyum, bunu atacağım. Evet, direkt çuvala attım. Şimdi bakırını sökeceğiz. İyi günler, buyurun. Sağ olun. Onu o yüzden. Hı? Tamam, iyi günler, sağ olun.
Bir tane demir şurada kaldı.
Nerede?
Şimdi kestim bunu da.
Kesildi mi hepsi?
Evet.
İşte demir koyup kesin daha kolay olmuyor muydu?
Uzun keski var mı ya?
Ne keski var mı?
Uzun keski.
Uzun nasıl uzun işte?
İçine var ya şöyle.
Var mıydı burada? Getireyim mi? Şimdi arkadaşlar, normalde bunun içine kolektörü koyup böyle kesiyorduk ama Celil böyle de kolay kesileceğini söyledi. O yüzden bunu böyle kesiyoruz. Bakalım kesebilecek mi? Herkes iki kiloda hemfikir bunun. iki kilosu iki yüz lira yapar aşağı yukarı. yüz lira olursa kilosu daha hesaplaması kolay bugün itibariyle. Bakalım sökeceğiz. Malzeme bu. Bütün dinamolar, motorlar bu şekilde sökülür. Ee, bunları zaten daha önce sökmüş olabilir bunların küçüklerini. Kırdık parçaladık serimizde bunlar vardır sökümü.
Celil biraz işi uğraştırdı değil mi? Yokuşa sürdü.
Evet. Normalde demirle
Aynen, içindeki de malzemeyle sökülürdü. <clears throat> Bu arada videonun yorum kısmına arkadaşlar bundan sonra neler sökmemiz gerektiğine ait yorum yaparsanız o tarz malzemeleri de sökeriz. Hep beraber incelemiş oluruz. Biz gördük ama siz de görmüş olursunuz hep beraber. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorum yapabilirsiniz. Diyoruz.
Kesti kesti.
Kesti mi?
Aynen.
Normalde böyle söküm tercih ettiğimiz bir yöntem değil ama böyle başladık, böyle bitirmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Bunların makineleri de var. Paramız yeterse ileride ondan alırız.
Ah, bir kilo bu, bir kilo da bu.
Celil bir kilo dedi. bir kilo gelir herhalde ya. Ya öyle değil mi? İkisi bir kilo sekiz gram gelmesin. Şimdi ben tartmaya götüreceğim. Sonra yerine koyacağım. Bitti. İki tanesini aldım. Hadi gidelim bakalım kaç kilo gelecekmiş. Şimdi terazinin üzerinde kefeler var. Şey, terazinin üzerinde tele, telefonlar var.
Şöyle koyayım ama beklediğimiz kadar gelmedi. Hepimiz yanıldık. Bekliyorum şu an. Bir yorum yapın. Kaç kilo gelmiş bu? İki tanesi var. Hepimiz yanıldık. Ee, az geldi diyeyim. Düşündüğümüzden. Şimdi yavaş yavaş gösteriyorum. Evet. Bir buçuk kilo geldi. İkisi yedi yüz ellişer grammış. Bir koy bakayım, bir tanesi kaç gram? yedi yüz elli. Yani yedi yüz gram. Bir tanesi bir tanesi de sekiz yüz grammış.
Demek ki tam bölememiştik.
Tam ortadan ikiye bölememişiz. Umarım keyifli bir içerik olmuştur arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hurda Piyasası kanalını takip ederseniz, takip etmediyseniz hala memnun oluruz. Celil söylemek istediğin şey var mı? Tamam, video on dakika tamamladım, kusura bakmayın. <laughs> on dakika şey yaptım, reklam geliri elde edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese Allah'a emanet olsun. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.